Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine ve yine bir hafta sonu beraberiz. Ve inanır mısınız yine arabadayım ve inanır mısınız yine düğüne gidiyorum. Ya da gidemiyorum, çok emin değilim. Çünkü birazcık değil, birazcıktan <laughs> fazlacık geç kaldım. Şu an düğün başlayalı 2 dakika oldu ve biz hala otoparka bile giremedik, düşünün. Deniz beni bilmiyorum öldürmez herhalde, bu yüzden diye <laughs> tahmin ediyorum. Neyse, tribe de şu an girmedi.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım falan diyor. Böyle bir sakinliği üstünde inanamıyorum yani niye böyle. Ama dur bakalım. Hayırlısı diyelim ve günümüze <laughs> devam edelim. Şu an gerçekten enerjim çok düşük, moralim çok bozuk. Çünkü benim yüzümden geç kaldık. Enerjimi toparlayabilmek için de şu an videoya başlamak istedim. Yoksa enerjimi hiç toparlayamayacağımı düşündüm. Ama yine zaten bir düğüne gidiyorum. Yani gidemiyorum da eminim. <laughs> Düğün başladı. <laughs> Neyse gidelim ve görelim başımıza neler gelecek.
Yani yine geldik buraya.
<laughs> Yine Deniz'in iş yerinin oradayız. Gerçekten buradan asla kopamıyoruz. Şaka gibi. Şaka gibiyiz.
Her şey Yoido'da mı yapıyor?
Gerçekten her şey Yoido'da. Her hafta buradayız. Zaten hafta içi full buradasın. Hafta sonu da buradayız yani. Yoido kusacağım. Düğün otelimize geldik. Bu seferki düğün otelde. Hem de güzel bir otelde. Yani bilmiyorum, biz gidiyoruz ama gidebiliyor muyuz bilmiyorum ama bakalım. Düğüne geldik. Deniz gene hediyeleri burada, takıları böyle zarfa koyup veriyorsunuz, onu yazıyor. Düğün başladı içeride ve biz şu an gidemiyoruz. Bekliyoruz. Tabii ki hiç kimse yok. Sesler geliyor. <laughs> Kocacığım koş.
그래서 지금은 죄송하지만 식사하시던 분을 잠시만 내려놔 주시고요.
Arkadaşlarım. <laughs> Burada çiçekler, bütün masalardaki böyle süslemeler hepsi gerçekti. Sonra dediler ki çiçekler gerçek olduğu için ziyan olmaması için isterseniz kendinize çiçek paketletebilirsiniz, oradan alabilirsiniz. Ben tabii ki de şurada bir gelin çiçeğimden bir adet gül. Bir de bu neydi? Ah, adını unuttum.
Çiçek.
<laughs> Hangi çiçekti? Ama ben ufak bir buket yaptırdım. Benimkisi gerçekten ufak bu arada. Kocaman. Herkesin <laughs> buketi.
Diğerleri ki çok güzel değildi ya.
Benimkisi çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Hadi şimdi arabamıza gidelim.
Araba gidelim.
Yetiştik bu arada. <laughs> Düğüne nasıl son anda geldik ama.
Güzel, güzel bir.
<laughs> Gelin damat çıkmıştı biz geldiğimizde. Ama neyse, yemeğe yetiştik.
Evet. Selam söyledin.
Çiçeğimizi aldık. Selamımızı verdik. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Let's go. Şu an otelde gezenlerden kimin düğüne geldiğini anlamanın tek yolu çiçek. <laughs> Herkesin elinde çiçek var. Sevgilim nereye gidiyorsun?
Ha, otoparka?
Tamam, burada otopark. Asansör burada.
Orada. Ha, tamam.
Arkadaşlar bugün ne varmış? Her yerde şu an polis var. Durun size anlatayım hemen. Bugün BTS'in 10. yıl kutlaması varmış. 10. yıl kutlaması olduğu için de Yoido'da, yani Deniz'in iş yerinin, yani düğünün de olduğu yere geldiğimizde biz çok zorlandık, çok geç geldik ya, trafik falan da çok kötüydü. Aslında belli bir saat aralığı belli bir yer kapalıymış ama biz düğündeyken aslında kapanmıştı. Ama yine de herhalde öncesinde çok mu geldiler, ne oldu bilmiyorum. 10. yıl etkinliği olarak böyle bir kutlamalar falan filan, akşam da işte havai fişek gösterileri falanlar filanlar varmış. Şu an Yoido polis kaynıyor.
Evet, her yere polis, polis araba.
Sonrasında düğünle ilgili ne düşünüyorsun? Benim ilk defa geldiğim Kore'deki en farklı düğündü. Ne biçim bir cümle kurdum ben ya? Benim Kore'de geldiğim en farklı düğündü. Aslında bizim düğüne çok benziyordu. Yani oturup yemek yiyorsun, şey yapıyorsun, sana öyle geliyor. Ama oynama yoktu arkadaşlarım. Oynama yoktu. Yani çok kalbim kırıldı. Bir de bu düğüne gittiğimiz kişi Deniz'in eski şirketindeki en yakın arkadaşlarından biri. Ama eski şirketi, yani şu an hala onun çalıştığı o şirkette çalışıyor. Müdürleri falan da çok gelmişti ama onlar biz evlendiğimizi bilmiyordu. Hepsi yani beni biliyorlardı, bir yabancı sevgilisi aldı. <laughs> Ama evlendiğini bilmediklerini hepsi şok, şok geçirdi. İşte düğünde böyle selamlaşıyoruz, tamam mı, çocukla, düğün sahibiyle. Biz erkek tarafıydık. Ondan sonra ben ona diyorum tebrik ederim, o bana diyor tebrik ederim. <laughs> Kıza diyorum ki çok güzel, o bana diyor ay sen çok güzelsin. <laughs> Dedim bu ne, birbirimizi övmeye mi geldik? <laughs> Ve çok tatlı bir çiftti ama çok beğendim. Çok güzel, çok kaliteli, çok hoş bir düğünü. Çok farklıydım.
Bence o yüzden de böyle çok fazla çekim yapamadım, fark etmişsinizdir ki.
Ya düğün çok lüksüydü, çok güzeldi ya. Oo. Bayağı harcadı.
<laughs> Çok harcamış, çok.
<laughs> Bir de çiçek de verdi ya. <laughs> O da güzel.
Çayımızı da aldık. Balayına da Maldivlere gidiyorlar. <laughs>
Ama şu an Maldiv'e hep yağmur yağıyor diyor ya.
Evet, yağmur sezonu ya. Olsun. Güzel, mutlu, huzurlu, uzun yılları olsun. İnşallah diyelim.
Uzun yılları olsun.
Çok mutlu olsunlar.
Sağlıklı olsun.
Evet, sağlıklı olsunlar.
Yeni sanat müze. Yeni sanat doğru mu?
Yok.
Modern art ne diyor?
Evet, yeni sanat, yani modern sanat işte.
Modern art. Evet, modern sanat müzeye gidiyoruz.
Hı hı. Gidiyoruz.
Aşağıdan.
Aşağı böyle Seul'ün aşağısına gidiyoruz. Şimdi arabada çektiğimde böyle yakından çekiyorum ya, böyle ağzımın içine kadar. Sonra ben onların hiçbirini beğenmiyorum. Konuşmaların hepsini kesiyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz geldik ama 30 dakika diyor buradan itibaren. 30 dakika diyor. Bazıları vazgeçiyor. Biz de mi vazgeçsek diye düşünüyorum. Milim milim gidiyor. Onlar da vazgeçenler yüzünden gidemiyoruz. <laughs> Yoksa gidemiyoruz. Saat 4'e geliyor.
Daha 2 saati var.
6'da kapanıyor. Ve gelirken de normalde 40 dakika falan diyor.
Hı?
1,5 saate falan geldik. Bayılacağım şimdi ya.
BTS, BTS.
Neyse, bir şey demeyeceğim BTS'inize. O değil de biz ne zaman taşınıyoruz arkadaşım? Gün verme sakın ha.
Azıcık kaldı.
<laughs>
Azıcık kaldı.
Azıcık kaldı. İnşallah azıcık kaldı. Peki o da değil de başka bir şey daha soracağım. Taşınma arifesinde bu evdeki eşyaların hepsini toparlarken sizinle beraber toparlayalım ister misiniz?
İstiyorum. <laughs>
Teleferiklere bak, ne kadar uzun. Nereye kadar gidiyorlar?
Ay gerçekten çok uzun uzun gidiyor.
Evet. Evet sevgilim, modern sanat hakkında ne düşünüyorsun? Gözlüklerim yok, çok göremiyorum. Size birazcık böyle bakıyorum ama.
Ha.
Ne düşünüyorsun? Biz içeride var o kadar komik yorumlar yaptık ki.
<laughs> Yani sanat, yaşamak sanat.
Sanat sanat içindir.
Sanat yaşamak içinde, hayatı içinde.
Hayat içindir.
Aha.
Nereye bakıyorsun? Ne bana bakıyorsun ne kameraya bakıyorsun.
Güneş olmayan yere <laughs> bakıyorum. Ya biliyor musun ben bak bak yine böyle.
Aşağı indir biraz.
Biliyor musun ben bir şey çekince hayır hayır böyle böyle. Ne düşünüyorsunuz? Düşünceleri aşağıya yorum yaz. Tamam mı? <laughs>
<laughs> Düzgün çekmeyi öğreneceksin adam. Öğreneceksin.
Aşağıya yorum yaz.
<laughs>
<laughs>
Bak bir şey söyleyeceğim. Kamerayı yamuk tutuyorsun. Tek eline tutuyorsun, sallıyorsun. Sonra bana bıdı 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 laf ediyorsun. Yani. <laughs>
Bak. Ben yani şaka olarak kaç saniye önce <laughs>
Gözünü çekiyorsun şu an sadece. Sonra diyeceksin ki aile bunu koyma.
dediğini böyle aklıma böyle kalıyor.
Hı.
Sonra söylüyor.
Hı.
Yani böyle şakayı şaka olarak geçerse daha iyi değil mi?
Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun?
Aşağı yorum yaz. Yorum yaz. <laughs> Aşağı.
Bilmiyorsun da. Hiç kimse yok. Ama hala çok sessiz konuşuyoruz. Neden bilmiyorum.
Orada biri geldi.
Aa, gelmiş. Şunlara.
Ne dedin?
Samsung televizyonlarına bakın.
Ha, Samsung mu hepsi?
Evet, hepsi Samsung.
Bakayım bir.
Aşağı kadar. Hepsi.
Ha, hepsi Samsung muydu?
Evet.
LG yok muydu?
Yokmuş.
Neden LG koymadı?
Belki o zaman televizyon yapmıyormuş.
Ha, Arçelik.
Bu Kore şeyi. <laughs> Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz ya?
Markette
Niye?
akşam yemeği yok.
Yemeyelim. <laughs>
Yemezsek.
Belki yemeyelim.
Evde ne var?
Bizim hala buzdolabımız çalışmıyor. Bir kere çalışıyor gibi oldu. Markete gittik. Bir sürü, bir sürü alışveriş yaptık. Eve geldik. 2 gün sonra bozuldu ve gene her şey bozuldu. Market alışverişi yapmamaya ant içtim.
O zaman akşam yemeği alalım sadece.
Olur. O kabul ediyorum.
Aha.
Okey.
Burası asansör.
Biraz korkutucu.
BMC'yi asansör.
<laughs> Reklam değildir. İçeriye şemsiyeyle girmek yasak olduğu için şemsiyelerinizi buraya bırakıyorsunuz. Sonra anahtarınızı alıyorsunuz. <laughs> Gidiyorsunuz. Buraya bak, kilitliyorsunuz şemsiyelerinizi. Ne diyeyim ben, ne diyeyim <laughs> bilmiyorum ki bu Kore'ye ne diyeyim. Hava çok güzel ya ama böyle gelirken yolda çok mayıştım, uyudum falan diye şu an biraz salak gibiyim. Bir kahve içmek istedim ama kahve içemedik çünkü kapanmış kahveci. Burası 6'da kapanıyor, şu an 5.30. Kahveci de herhalde erken kapattı. Niye öyle oldu bilmiyorum. Burası çok büyük bir park alanı bu arada. Gerçekten çok büyük. Yanında işte böyle daha farklı farklı yerler de var. Şimdi oradan bir yerden böyle bir şey içecek bir şeyler istiyorum. İçim yanıyor yani. Bulmaya çalışacağız. Bulamazsak da Tıpış tıpış Seul'e geri döneceğiz. Yol üstünde artık bir şeyler bakarız diye düşünüyorum.
Ha, bu adı papatya mı?
Sen şeyi biliyor musun? Papatyalarla böyle fal bakılırdı. Seviyor sevmiyor diye böyle tek tek böyle yaprakları kopartılır.
Ha. Ha, Kore'de de böyle şey vardı.
Sen biliyor musun onu? Öyle mi?
Hı hı. Ben papatya sadece çay olarak biliyordum.
<laughs> Evdeki papatya çayından mı? <laughs>
Hı.
Arkadaşlar her yer kapalı. Etrafta hiçbir şey yok. <laughs> Saçma sapan bir şey oldu böyle. Biz de şurada otomat var. Oradan böyle içecek bir şeyler almaya karar verdik. En azından biraz daha burada oturup <laughs> konuşur, sohbet ederiz diye.
Ama içinde soğuk bu, soğuk.
Ben soğuk bir şey istediğim için o da bana soğuk soğuk da ikna etti. Yoksa ben oradan içmek istemedim ama bakalım alalım size de göstermiş oluruz. Cüzdanın yanında değil mi? <laughs> Yanımda.
Senin? Ha tamam o zaman.
<laughs> Cüzdanın niye yanında değil senin? Bana mı güveniyorsun?
Arabada? Aha. Sana güvenerek.
Allah Allah ya. Allah Allah. Bu arada burada yanınızda nakit olmasa da kartla ödeme yapabiliyorsunuz.
Evet.
Al bakalım sana cüzdanımı veriyorum.
Tamam. Ne istiyorsun?
Ne istesem, ne istesem, ne istesem.
Ben Tropicana Sparkling istemiyorum.
<laughs>
Su istiyorum.
Ne oldu? Hiçbir şey beğenmedim mi? <laughs> Ya ben de hiçbir şey beğenmedim.
O zaman bu mısır kır çay mı yoksa su mu?
Mısır kılçay. <laughs>
Tamam.
Mısır kılçay dedi ya. Hadi bakalım şimdi nasıl yapıyorsun? İlk önce şimdi kartımızı koyduk. Sonra istediğimizin düğmesine basıyoruz. Sonra geliyor. Şimdi kendine ekstra alacaksın sandım. <laughs> Benimkine mi içeceksin?
Hı hı.
Ay bu çocuk da iyice benimkine göz koymaya başladı ya. Kore'deki çoğu ürünlerde, hatta mesela bugün yemekteki menüde de şey yazıyordu ya.
Hı hı. Ne yazıyor?
Kuksan mı, Migros'tan mı, İtalyan mı, nereden geldi ürünün çok fazla böyle yazıyor.
Ha.
Bu da tamamen Kore ürünü. Kore'deki mısır olduğunu söylüyor yani.
Hı.
Hatta beni Instagram'dan takip ediyorsanız, etmiyorsanız kalbim kırılır, beni Instagram'dan takip edin.
Çok dedim.
Orada şeyi paylaşmıştım McDonald's'tan. İşte kaç kalori, hangi ürünlerden geliyor, alerjiniz hangi ürüne varsa o hangi ürünün içinde hangi ürün var gibi gibi böyle bütün detayların olduğu menüler, böyle panolar asılı yani. Güzel bir şey bence.
Evet bence de.
Size belki başka bir YouTube vlogunda orayı da gösteririm yine.
Pizza mı yesek?
Aa, geçen gün bir tane yemiştik ya.
Ha, Pizza Hut'taki miydi?
Ne kadar güzeldi.
Evet.
Bir de kenarlarını peynir yapmıştık.
Seste. Evet, markete gitmiyoruz.
Çok güzeldi.
Bugün tam şarap içememiştim.
He.
Şarap da mı alsak?
He, o zaman markete <laughs> gidiyoruz.
<laughs>
Yani o şey, o 7-Eleven'de de var.
Doğru var.
He.
Köpek öldüren var. <laughs>
He?
Boşver. Nereye benziyor burası?
Garipçe öyle.
Garipçe yoluna benziyor. Biz Garipçe kahvaltıya gidiyorduk bir ara sürekli.
<laughs> Ben biliyorum bu.
<laughs> Tamam. Kim öğretti?
Sen dışında kim olabilir ki?
<laughs>
<laughs>